Hocam, ailelerin e, anaokuluna göndermeleri yönünde beklentileri oluyor. Sizin bu konu hakkında önerileriniz nelerdir?
Ee, ilk videomuzda da bahsettiğim gibi e, bireysel eğitimle birlikte ev ortamının düzenlenmesi, evdeki e, müdahale programının başlaması, ev e, ortamının düzenlenmesiyle beraber çocuğun zenginleştirilmiş bir sosyal çevrede bulunması son derece önemli. Bu da bir e, doğal olarak anaokulu olacaktır e, veya bir oyun gruplarının olduğu bir e, şey olacaktır. Tabii burada öğrencinin, yani bireyin e, o anki durumu da son derece önemli. Yani bireyde davranış problemleri var mı, agresyon var mı, grup içerisinde durabiliyor mu? E, eğer e, okul öncesi grubunda e, bir davranış problemleri var e, ve e, arkadaşlarına zarar verici bir şey oluyorsa o zaman anaokulundaki e, tablo da zorlayıcı olabilir. Bunun için öncelikle çocuğun bireysel eğitimle özellikle bu davranış problemlerini e, çözmeye yönelik bir program uygulanması e, daha doğru olabilir veya bir gölge öğretmenle birlikte e, çocuğun özellikle agresif davranışlarının önüne geçecek, sadece e, çocuğun aktif olarak e, katılımını, grup etkinliklerine katılımını sağlayacak bir program daha doğru olacaktır. Ama eğer davranış problemleriyle ilgili bir sorunumuz yok, böyle bir agresif davranışlarımız yok, işte saldırma vesaire gibi davranışlarımız yoksa zaten bir anaokuluna başlaması e, son derece önemli. Bu tam gün olmayabilir çünkü çocukların e, birey e, dikkat süreleri e, bu kadar uzun olamayabilir. Çünkü tam gün bir anaokulu programında birçok e, etkinlik oluyor ve e, bu çocuklar için bir yorucu olabiliyor. Ama hani birkaç saatlik bir oyun grubu şeklinde bir programda çocuk için son derece yararlı. Burada temel e, şeyimiz, genel tabii konuşuyoruz. E, çocuktan bireysel farklılıkların da çok önemli olduğunu vurgulamak lazım. E, hani çünkü okul öncesi eğitim kurumlarında işte kavram gelişimlerinden hani birçok e, alan gelişim parametrelerine, gelişim alanlarına yönelik yine müdahale programları var okul öncesi eğitim kurumlarında. Bunu grup etkinliklerin içerisine alması çocuk için son derece yararlı. Ama çocuk eğer e, anaokulunda çocuklar etkinlik yaparken oraya dahil olmuyorsa ve dışarıda duruyorsa o e, istediğimiz bir şey değil. Yani orada zaten kendi dünyasında, grubun dışında hani bir faydası yok. Ama çocuk gerekirse bir gölge öğretmenle e, elinden tutulup grup etkinliklerinin içine e, dahil ediliyor ve yapabildiği, kendi yapabildiği ölçüde bir etkinlik yaptırılabiliyorsa, grubun bir parçası olabiliyorsa bu son derece yararlı, bireysel eğitim kadar yararlı. Ama e, tabii olmazsa olmaz şey bireysel eğitim, yani özel eğitim. Yani özel eğitim desteği olmadan sadece anaokuluyla bu süreç e, sürdürülemez. Yani anaokulundaki süreci destekleyecek mutlaka çocuğun e, akranlarıyla geri olduğu alanları destekleyecek bir destek programının mutlaka uygulanıyor olması lazım. İkisinin paralel gitmesi gerekiyor. Tabii bu arada ev ortamının da mutlaka e, düzenlenmiş olması lazım.